Milliyetçi Hareket Partisi Bursa İl Teşkilatı bayramlaşma programında bir araya geldi. Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen programa MHP Bursa İl Başkanı Muhammed Tekin, MHP Bursa Milletvekili Fevzi Zırhlıoğlu ve MHP Bursa Milletvekili ve aynı zamanda MHP Genel Sekreteri İsmet Büyükataman katıldı. MHP Bursa Milletvekili Fevzi Zırhlıoğlu programda partililere seslendi.
Dünya yeni bir dönemin eşiğindedir. Küresel salgın ile başlayan süreçler çeşitli bölgelerde yeni krizlerle devam etmiş ve gerilim dönem dönem artmıştır. Kuzeyimizde Rusya-Ukrayna krizi 2022 yılında Rusya'nın işgaliyle devam etmektedir. Güneyimizde bir yanda Suriye meselesi, bir yanda Filistin'de yaşanan insanlık dramı, İsrail denen terörist bir devlet tarafından yapılan soykırım. Batı'da Yunanistan, Lozan ve Paris barış anlaşmalarına ihlal ederek adaları silahlandırıyor. Amerika ise bütün bu krizleri körüklemeye devam ediyor.
MHP Bursa Milletvekili ve MHP Genel Sekreteri İsmet Büyükataman ise MHP lideri Devlet Bahçeli'nin duruşu sayesinde birçok krizin çözüldüğünü söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi 56 yıllık siyasi tarihi boyunca ülkemizin karşılaştığı tehditlere karşı refleksini her zaman hazır tutmuş, siyasi çizgisinin merkezine daima Türk milletinin ve devletinin çıkarlarını koymuştur. Ülkemizin içerisinden geçtiği her kritik dönemde Milliyetçi Ülkücü Hareket üzerine düşen sorumluluğun bilinciyle Türkiye Cumhuriyeti'ni hedef alan saldırılar karşısında adeta kendini siper etmiştir. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyerek gösterdiği müstesna duruş ülkemizdeki birçok krizin çözülmesini sağlamıştır.
Büyükataman, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yapılan soruşturma hakkında konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi'ni hedef aldı.
Cumhuriyet Halk Partisi bir terör ve yolsuzluk sarmalındadır. Özgür Özel ve şürekası hiç utanmadan sanki Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olduğu için tutuklanmış gibi bir algı operasyonuna girişmiş, komedi filmlerini aratmayan tek adaylı bir ön seçim tiyatrosu sahnelenmiştir.
Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olduğu için değil, içine saplandığı yolsuzluk ve terör batağından dolayı tutuklanmıştır. Bu gelişmeler üzerine CHP Genel Başkanı'nın sorumsuzca yaptığı sokak çağrısı doğrudan ülkemizin iç barışını ve ne yazık ki birliğini hedef almıştır.